Şarköy 59.
Bir daha alayım.
Şarköy 59.
Bir daha alayım.
Şarköy 5959. Şarköy 59. Şarköy 59.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Şarköy'de sabah erken saatler. Tabi haftada bir fırsat bulursak çorba içmeye gidiyoruz. O gün bugün. Evet. Şöyle ıhlamur kokuları içinde Atatürk Caddesi'nden bir geçiş yapalım. Sabah erken kalkmak gerçekten çok güzel. Uykuyu o kadar çok sevmiyorum ya. Geçen gün Kaz Dağları'na çıkmak için Çanakkale'nin Ayazma beldesine gittik. Çadır kurduk. Sabaha kadar uyuyamadım ya. Ara ara öyle biraz içim geçti ama çadırda. Çadırda daha doğrusu biz uyuyamıyoruz ya. Alışkanlığımız yok. Belki de ondandır, bilemiyorum. Ama çadır hayatını pek beceremedim. Uykuyla pek aram yok. Uzun lafın kısası. Evet, burada da bir mekan açıldı. İstikbal Yatak. Bambi, bumbi bir şeyler var. Gemi suyu. Bir şeyler var. Geçen gün buradan geçmiştim. Şu belediyenin önündeki sokağı komple baştan başa parke taş yapmışlardı. O zamanlar yapım aşamasındaydı. Şimdi bitmiş hali. Evet. Bitmiş halini de biraz çekelim. Son durum burada bu. Tabi aralar dolsun diye kum sermişler. O kum daha bitmemiş. Temizlenmesi lazım falan filan. Hayırlı işler. Serdar kolay gelsin.
Hoş bulduk. Ne iş yaparsın sen?
Abi ben de bilmiyorum.
Yaşar nerede?
6.30'da geliyor.
Oo, adam patron gibi ya. Küçükken değil, öyle değildi o. Büyüyünce huyu mu değişti? Neyse. Videomuza biraz ara verelim. İçeride müşteriler var. Böyle beni görünce bir tuhaf gözle bakıyorlar. Ben de onların bakışlarına rahatsız duyuyorum. O yüzden biraz ara verelim. Çorba içtikten sonra devam edeceğiz. Evet, buraya gelmişken bir de İsmail ustamıza bakalım ne yapıyor. Selamünaleyküm.
Evet, hoş geldin abi, sağ ol, teşekkür ederim.
Ustam ne yapıyorsun ya?
Sen nasıl? İyi abi, işte hazırlık yapıyoruz.
Oo, ne hazırlamış bu?
Çekebilirsin.
Tencereler kaynıyor.
Tas kebap, kuru fasulye, kuzu kavurma.
Çeşit bol.
İşler bol, yeni başladık.
Bu arkadaş.
Bu da geleceğimizin master şefi olacak arkadaş. Okulda olacak bu.
Evet.
Evet. Berat.
Berat. Albayrak mısın yoksa?
Albayrak bu.
O zengin olan değil misin sen?
Niye bu gariplerden bu?
Gariplerden misin? Benim kadar değilsindir ya.
Gariplerden bu. Şimdi bunu bu sene okula vereceğiz, liseye.
He.
Aşçılık okuluna, ondan sonra da geleceğim. Aşçısı bu.
Büyük büyük aşçı olacak.
Büyük. Büyük olacak.
Sen de meşhur olmuşsun ha.
Evet.
Yaşar abinin kadar sen de meşhur olmuşsun.
Evet, Yaşar'la beraber ben meşhur olurum.
Ustam sana kolay gelsin.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Bir ara döneri yemeğe geleceğiz.
Sağ ol. Bekleriz. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sefa geldiniz. İyi günler.
Evet, bu yollar geçenlerde yapım aşamasındaydı. Şimdi bitmiş hali. Şuradan döneyim ya ben. Az sokaktan ama yok, dönmeyeyim, garajın oradan gideyim. Şarköy'de özel halk ekmeği 3 lira. 3 lira olmuş. Fırınlarda şu anda ekmek 5 lira. Halk ekmeği 3 lira. Arada 2 lira fark var. Halk ekmeği seviyorsanız değerlendirebilirsiniz. Şarköy'de bir iki yerde daha var galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ben de birkaç defa aldım, yalan değil. Fakat beklediğimin çok çok altında. Yani biz Bursa'da halk ekmeği alıyorduk. Besaş ekmeği. Sık sık almasam da ara ara aldığım olmuştur. Ve ekmek gerçekten mükemmel ötesi bir şey. Çok güzel. Yani Bursa'nın Besaş ekmeği ya da belediye ya da halk ekmeği çok güzel. Yani Bursa yolunuz düşerse herhangi bir yerde görürseniz hiç tereddütsüz alın, deneyin. Ve ilk defa Bursa'ya gidiyorsanız halk ekmeğini tavsiye ediyorum. Bir deneyin. Birçok yerden farklıdır. Hele hele fırınlardaki ekmeklerden çok farklı.
Ayda kafara zaman öldün mü kaldın mı diye sıra adımda mı? Senden bir haber selam gelir oldu. Yoksa yerim mi doldu? Uğruna unutulmaz oldu. Hani kader günler bir olacaktı. Beni de mi unuttu? Hey, hey gidi günler, hey, yaşa bakın. Geçenlerde burası yıkılıyordu. Tesadüf denk geldim. Çekmiştik burasını. Evet, mağrubiyet bölgesinden medeniyete geçiyoruz. Az kaldı ve medeniyet başladı. Evet, burası medeniyetin olduğu yer. İşte işin kötü tarafı, ileride yolun ortasına köpek yatmış. İşte düz mantık oradan ben geçemiyorum. Geçemiyorum işte oradan. Ben geçerken acaba saldırır mı? Psikolojik bir etki herhalde. Ya bisikletten ineceğim, geçeceğim. Yolun ortasına yatmış. Koskoca memlekette sanki yer kalmış, gelmiş yolun ortasına yatmış. Köpek düşmanı Hasan geri dönüyor. Bir ara köpekler beni koşturmuştu. Saldırı anını tesadüf çekmiştim işte. O an izleyenler bilir.
Hemen 3-5 tane hayvansever YouTube'dan yorum yapıyorlar. Köpek düşmansın, bilmem nesin, falansın filansın. Köpek düşmanı olan birisi o köpeğin üstüne üstüne gider, eline taş alır, atar, köpeğe zarar vermeye uğraşır. Ben hayvanı rahatsız etmem için yolumu değiştiriyorum. Köpek düşmanıyım ondan. Allah'ım ne güzel bir şey yaratmışsın ya. Şu ıhlamur kokusuna bayılıyorum arkadaş ya. Harika bir şey ya. Of süper. En çok sevdiğim kokulardan birisidir. Ihlamur kokusunu çok severim, bayılırım. Şuradaki çiçeğin rengine bakın ne kadar güzel açmış. Bir de anımalinin kokusunu da severim. Anımali de güzel kokar. Çocukken bizim bahçemizde vardı. Bu kokulara aşinaydım. Lakin ıhlamurumuz hiç yoktu ya. Hiç olmadı ıhlamur ağacımız. İşte Şarköy geldikçe ya da Bursa'da gezerken Çekirge'de birçok yerde ıhlamur ağacı vardı. Çok güzel kokuyor. Allah ne güzel bir şey yaratmış ya. Ihlamur kokusu harika. Şeyi anlatıyorum. Kısaca yine geri döneyim o konuda. İşte geçtiğimiz Haziran 20-21 sanırım o tarihlerde Çanakkale'nin Ayazma beldesi ya da ilçesi bilmiyorum, Bayramiç'e bağlı herhalde orası. Ayazma beldesi Evciler Köyü'nün üst tarafında kooperatifin balık çiftliğine varmış. Oralarda bir yerde kamp yaptık. Tam yerini bilmiyorum çünkü coğrafi olarak bildiğimiz yerler değil. Ne desek yalan olur. Şelaleler falan vardı birçok. Zaten videosunu da kısmen çektim. YouTube kanalımızda var. Bakabilirsiniz. Olmaz öyle bir şey ya. Allah'ım ne güzel şelaleler var. Ne güzel yerler var. Sular ne güzel geliyor. Gürül gürül. Bir mağaranın içinden su akıyor kuvvetli kuvvetli. Kendine yol bulmuş. Kanyon misali. Kıvrıla kıvrıla mağaranın içinden su dökülüyor.
İşte onların videosu var. Eğer ki o videomuzu izlemediyseniz YouTube kanalıma girin. Kaz Dağları diye. Orada kanalımda o videoyu göreceksiniz. Mükemmel yerler var. Kampımızın ilk günü mağaraya kadar çıktık. Bayağı tabii yorucu bir yoldan geçtik oraya giderken. Bayağı bir yol yürüdük. Yani beni zorluyor açıkçası. Bayır yukarı çok dik bayırlar çıkınca beni zorluyor. Ertesi günü, kampımızın ikinci günü yine zorlu bir yürüyüşle Kaz Dağları'nın zirvesine çıktık. Biz 18 Mart'ta Çanakkale şehitlerini anmak vesilesiyle ilk zirve tırmanışını orada da yapmıştık. Kaz Dağları'nda. İki tane zirve yapmışız bugüne kadar. Mustafa Göçmen hocamız öyle söyledi. Bir tanesi Karataş mı, Kabataş mı? Öyle zirve. Diğeri de Baba Dağ'mış. Yanlış hatırlamıyorsam. Ki bir sürü var. Sarı Kız varmış, bir sürü anlatıyorlar da isimler aklımda kalmıyor. Birçok da rota varmış. Yani farklı yerlerden, farklı güzergahlardan çıkılabilen birçok da rota varmış. Biz bir rotayı değerlendirdik. O rotadan çıktık. Bayır yukarı dik çıkarken var ya, anamdan emdiğim süt burnumdan geldi. Son 300 metre diyorlar. Son 300 metre. O son 300 metre hiç bitmedi arkadaş. Hatta bir ara son 350 metre demeye başladılar. Yani bunun aşağı düşmesi gerekmiyor mu? Bunlar yukarı çıktıkça rakamı yükseltmeye başladılar. Neyse, zor da olsa bitirdim. Allah'ıma bin şükür zirveye çıktık. Orada dinlendik, biraz mola verdik. İşte su vesaire içtik. Biraz bisküvi falan bir şeyler yedik. Kuru üzüm. Kuru üzümün falan da çok büyük faydası varmış. Bu dağcılık, tırmanma işlerinde vesaire. İşte kan şekerini dengeliyormuş. Metabolizmayı falan çalıştırıyor. Bir şeyler bir şeyler. Dikkatimi çekiyor özellikle. Dağcılar genelde o şeyleri çok tüketiyorlar. Aynı zamanda Çanakkale Çadak Kulübü'nün lisanslı sporcusu olduk. Lisansımız var, dağcılık belgesi vesaire. Onlar elimizde var. Türkiye Dağcılık Federasyonu'ndan onaylı lisanslıyız.
Önümüzdeki Temmuz'un 10'u ile 16'sı arası 5-6 günlük mü tam net olarak hatırlamıyorum ama Aladağlar, Niğde Aladağlar herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Niğde Aladağlar'a gideceğiz. Orada tırmanış gerçekleştireceğiz. Kamp yapacağız falan. Bakalım yapabilecek miyim? O da farklı bir dağ. Göreceğiz. Bakalım videomuzun dakikası kaç olmuş? 11 buradan, 3 de oradan, 13, 14, 15 dakika falan. Çok sıkıcı olmasın istiyorum onun için. Kısa kısa da olsa Şarköy'ü görün. Yani sabah saatlerinde genelde bisiklet kullanırken bu tarafları falan tercih ediyorum. Çünkü trafik yok ve düz. Bir böyle yapıyorum, sonra bir mürefte tarafına gidiyorum. Ruh halime göre bazen Eriklice, bazen mürefte gidip geliyorum. Kuş ne güzel uçuyorsun ya. Allah da sana o yeteneği vermiş işte. Biraz pedallara asılalım. Ali arkadaşımızın inşaatında bir farklılık var mı? Buradan arada hemen böyle bir göz ucuyla bakayım. Herhangi bir şey yok abi. Gördüğüm kadarıyla. Öyle bir çalışma bir şeyler görünmüyor. Bir ara oradan geçeceğim yine tekrar da. Yakın bir zamanda geçeceğim herhalde. Şöyle güzel günler, sıcak günler gelsin de. SSK'nın o taraflara gideyim diyorum. Orada hem video çekerim hem denize girerim. Sezonu da açmış oluruz. Bakalım nasip. Doğa gibisi yok ya. Şu yeşillikler. Mükemmel ötesi bir şey. Arkadaşlar videomuzu burada bitireyim. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun, hoşça kalın diyorum.